Merhaba. Sermaye Piyasası Kurulu 26 Aralık 2024 akşamı itibariyle iki halka arza onay vermişti. Bunlardan biri Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ. Mevcut sermayesi 157 milyon 800 bin, yeni sermayesi 200 milyon lira olacak ve sermaye arttırımı 42 milyon 200 bin şeklinde ve mevcut pay satışı 19 milyon. Fiyat olarak ise 15 lira şeklinde belirlendi. Ege Yapı Avrupa GYO projeleri devam eden projeleri arasında neler yer alıyor? Ege Yapı Kekliktepe İzmir Türkiye, Modern Yaka İstanbul Türkiye, Cer İstanbul Türkiye. Peki gelecek projelerde neler yer alıyor? Gelecek projeler arasında Ege Yapı Beyoğlu İstanbul Türkiye, Ege Yapı Yağcılar İzmir Türkiye, Ege Yapı Şile İstanbul Türkiye, Çanakkale Ayvacık Paşaköy Çanakkale Türkiye, Çanakkale Ayvacık Ahmetçe, Çanakkale Esine Yaylacık, Ege Yapı Yalova. Peki tamamlanan projeler arasında neler yer alıyor? Çamlıyaka Konakları İstanbul Türkiye. Tamamladığı proje olan Çamlıyaka Konakları'nı kısaca inceleyelim. İstanbul ili Çekmeköy ilçesi Çekmeköy mahallesinde konumlu arsalar üzerinden geliştirilen Çamlıyaka Konakları projesinde inşaat tamamlanmış, yapı kullanma izni alınmış, kat mülkiyeti tesis edilmiş ve bağımsız bölümlerin büyük kısmı satılıp alıcılara teslim edilmiştir. Proje 37 adet konut ve 6 ofis ve 14 ticari üniteden oluşmaktadır. Ege Yapı GYO bünyesinde 6 adet bağımsız bölüm yer almaktadır. Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin izahnamesinde yer alan halka arzın gerekçesi, halka arz gelirlerinin kullanım yerleri ve elde edilecek tahmini net gelir hakkında bilgi kısmını bakalım. Şirketin halka arzı ile kaynak elde edilmesi, kurumsallaşma, şirket değerinin ortaya çıkması, şirkete değer yaratacak yatırım fırsatlarının fonlanması, bilinirlik ve tanınırlığın pekiştirilmesi, şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkelerinin daha güçlü bir şekilde uygulanması, şirketin kurumsal kimliğinin güçlendirilmesi hedeflenmekte. Halka arz sermaye artırımı ve ortak satışı şeklinde gerçekleştirilecek olup halka arzdan elde edilecek gelirin kullanımı 1 Mart 2024 tarih ve 2024 4 sayılı Yönetim Kurulu kararı ile onaylanan fon kullanım raporu ile belirlenmiştir. Sermaye artırım yoluyla elde edilecek fonun kullanım yerleri, üretim maliyetlerinin finansmanı %95, pazarlama ve genel yönetim giderlerinin finansmanı %5 şeklinde. Şirket, global ve yerel ekonomik koşullar dikkate alınarak söz konusu fonun kullanımında yukarıda gösterilen kategoriler ve tahsisat oranları arasında şirket menfaatleri ve piyasa koşulları doğrultusunda geçiş yapabilecektir. Halka arzın ortak satış şeklinde gerçekleşecek kısmında şirket doğrudan nakit girişi elde edemeyecek olup söz konusu gelirin kullanımı halka arz eden pay sahibinin tasarrufunda olacaktır şeklinde. Peki şirkete dair seçilmiş finansal bilgiler ne durumda? Finansal durum tablosuna baktığımızda 2021 yıl sonu itibariyle duran varlıklar 155 milyon lira, 2023 yıl sonu itibariyle 1 milyar 963 milyona yükselmiş. Toplam varlıklara bakacak olursak 1 milyar liralık bir toplam varlık var 2021 yıl sonu itibariyle. 2023 yıl sonu itibariyle 2 milyar 693 milyon liraya yükselmiş. Kısa vadeli yükümlülükler 2021 yıl sonu itibariyle 783 milyon lirayken 2023 yıl sonunda 589 milyon liraya gerilemiş. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımızda 2021 yıl sonunda 278 milyon olan uzun vadeli yükümlülük 2023 yıl sonu itibariyle 2 milyar 57 milyon liraya yükselmiş. Öz kaynaklar eksi 55 milyon lira olarak görünüyor 2021 yıl sonu itibariyle. Ancak toparlanma evresine girerek sırasıyla 2022 yıl sonunda 149 milyon ve 2023 yıl sonunda 46 milyon liraya yükselme başarısını göstermiş. Geçmiş yıllar zararlarına baktığımızda ise 119 milyon liralık bir zarar görünüyor 2021 yıl sonu bilançosunda. 2023 yıl sonu bilançosunda ise 118 milyon lira. Net dönem karı zararı yönüyle baktığımızda ise 2021 yıl sonu itibariyle 22 milyon liralık bir kar var. Ancak 2023 yıl sonu bilançosunda 45 milyonluk bir zarar görünüyor. Toplam kaynaklar ise 1 milyar liradan 2 milyar 693 milyon liraya yükselmiş. Kar veya zarar ve diğer kapsamlı gelir tablosuna baktığımızda brüt kar 1 Ocak 31 Aralık 2021 arasında 67 milyon, 2023 yılında ise 84 milyon. Esas faaliyet Kârı zararın yönüyle baktığımızda 2021'de 14 milyon liralık bir kar var. Ancak 2023'te 136 milyon liralık bir zarar görünüyor. Finansman gelirleri giderleri öncesi faaliyet karında ise 14 milyonluk bir kar görünüyor 2021 yıl itibariyle. 2023 yılı itibariyle ise 140 milyon liralık bir kar bulunuyor. Ege Yapı GYO ile ilgili daha önce çıkan haberlere bakalım. Ege Yapı GYO ile temettü dağıtmayı da hedefliyoruz şeklinde bir haber yapılmış Bloomberg HT'de. Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı, halka açılmasını hedeflediğimiz Ege Yapı GYO ile temettü dağıtmayı da hedefliyoruz diye konuştu. Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı, yeni halka açılacak gayrimenkul yatırım ortaklığı ile ilgili hazırlıkların sürdüğünü, halka açılması hedeflenen Ege Yapı GYO ile temettü dağıtmayı da hedeflediklerini belirtti. Yakın dönemdeki bir diğer haber ise Ege Yapı Alsancak projesinde ön satışlara başladı başlıklı Anadolu Ajansı haberi. Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı, yılı bitmeden İzmir'de bir projemizde de inşaat çalışmalarına başlayarak toplam 3 projeye ulaşmış olacağız dedi. 19 Kasım 2024 tarihli haber. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.